Ulan askeri bölgede savaşa uğruyoruz. Oha tank.
Kanka çabuk bir şeyler yap.
Eyüp Firarda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda askeri üsse giriyoruz.
Asker üste git.
Polislerle satı... Oğlum araba çok güzel. Araba çok güzel.
Harbiden.
O arabayı almamız lazım.
Harbiden.
Arkadaşlar ve beğenmeyi unutmayın. Eyüp ben o arabayı yakalayabilir miyim? Lan buraya gel. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar askeri üsse giriyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yakaladım seni.
Burada.
Kızmış abi de.
Ya bu Michael'ın kızına benziyor.
Ya canım ya. İn arabadan. İn arabadan. Çabuk in arabadan. İndi hemen askeri üs. Ama biz askeri üssü dur haritadan bulacağız.
Üstüne gitmem lazım he.
Heh. Evet arkadaşlar askeri üssü şu anda.
Gidiyoruz.
Oğlum araba çok hızlı.
Bismillah.
Gördün mü? Hareketi gördün mü?
Drift at biraz, drift at.
He?
Drift at.
Uuu, ulan geri geçtik. Araba çok iyi ya. Uuu.
Bismillah.
Aa, birini öldürdük. Şimdi gidiyoruz askeri üsse. Oradakilerin hepsiyle savaşacağız.
Allah, dikkat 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 dikkat. Dikkat.
Ulan aradan geçemedim. Evet arkadaşlar askeri üsse girmek üzereyiz.
Aşırı.
Şur şuradan git diyor.
Ya abi bize niye çarpıyorsun? Değil mi?
Araba çok hızlı.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet evet. Oğlum arabanın ön tekerleği gitmiş. Ulaştık. Lan gene kaza yaptık ya. Ulan arkamızdaki adam bize mi saldırdı? Arkadaşlar çimenli yollara girdik.
Arkada arkada bir ev vardı. O hani biz ee, onu gidersek harbiden Bismillah.
Uf. Lan!
Al işte. Ee,
Geldik geldik geldik.
Bismillah. Dikkat.
Çık lan önümüzden. Oha koyun. Ulan keçi ezdik.
Gece ezdiğimiz zaman e,
Sesi duyuyor musun, rüzgar sesini?
iki, iki yıldız almışsın.
Oğlum siz bana yetişebilir misiniz lan? Altımdaki araba Ferrari.
Ferrari.
Aa, bak şimdi Eyüp. Bak. İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? Uuu, ulan.
Lan.
Arabayı çökertti. Oha.
Koş.
Askeri bölge.
Askeri bölge koş koş. Çabuk.
Oha arkadaşlar. Heli şey, şey helikopteri. Aha askeri bölge.
Askeri bölge. Yak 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 yak.
Girdik. Oy. Oğlum.
Aa!
Ölümsüzlüğü yazmayı unuttuk.
Adama yetişelim adama.
Oha, bu tekneyi nasıl taşıyorsun sen? Neyse biz yolumuza gidelim.
Ne istiyorsun? Biliyordum. Daha arkada.
Şimdi askeri bölge nerede? Burada değil. Orası da değil. Aha burası.
Aa evet. Ölümsüzlük.
Oha. Ulan bize nasıl sıkarsın sen? Askeri bölgedeyiz.
Askeri bölge. Polisler geliyor galiba.
Oha tank.
Tank, tanklar çabuk bir şeyler yap. Bir tane daha tank.
Aa, patlattık. Oha burada jet de varmış Eyüp.
Ne diyor? Bence jete girmemiz lazım. Sonra başka bir yere gidelim.
Eyüp jet bulmamız lazım. Askeri üsten jet çalmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Ya arkanda arkanda.
Patlattım ben onu ya.
Ne? Sıkmıyor.
Kim bana sıkıyor lan?
Görüşürüz.
Jet çaldık. Lan füze atmışlar. Gene bir tane füze geldi.
Hayır. <laughs>
Uhuhu.
Ebo.
Lan tekrar askeri bölgeye gelmişiz. O şimdi bak havan füzeleri gelecek.
Aircraft, this airspace is prohibited. Reverse course now. You have entered Fort Zancudo airspace.
Gördün mü?
Immediately.
Hayır.
Ulan gene öldük ya. Şey devri. Oo!
Oha! Roket, roket.
Buraya gel, buraya gel. Sen kime sıkıyorsun lan? Ulan askeri bölgede savaşa uğruyoruz. Tank bir tane daha var. Abi benim tankı çal. Ulan jet! Hepsi bize geliyor biliyor musun Eyüp? Ulan ne oluyor? Yo, bu sefer bunu öldürmeyeceğim. Bunu çalacağım. Askeri bölge.
Çok eğlenceli.
Tankı patlattılar lan. Ulan siz kime sıkıyorsunuz? Eyüp görüyor musun? Oha!
Arkadaşlar siz de oynamak, siz de oynamak istiyorsanız.
Ölmüyorlar, bitmiyorlar ya. Uuu. Şimdi füze gelecek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.